Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde kendi hayatımıza nasıl kuş bakışı bakabiliriz? Bunun için bir yöntem göstereceğim size. Başlamadan önce bir hikaye anlatmak istiyorum. Ben bu yöntemi kendim bir şekilde geliştirmeye başladım ama yıllar sonra fark ettim ki zaten birçok uzman bu yöntemi oldukça geliştirmiş. Üniversiteye başladığım yıllarda bir defterim vardı. Günlük değildi kesinlikle. Yani böyle sürekli olarak yazdığım bir şey değildi ama kendimi kötü hissettiğim zamanlarda, özellikle böyle işler çok yolunda gitmediği zaman bir şekilde o defteri açıp oraya bir şeyler yazıyordum. Yani yapmak istediğim şeyler, ulaşmak istediğim hedefler, bir durum değerlendirmesi gibi. Ne kadar param var, hangi gitar pedalını almak istiyorum, okul nasıl gidiyor, hangi derslerden kalacağım, hangilerini <laughs> geçeceğim. Belli bir zaman sonra fark ettim ki yazdığım her şey belirli başlıklar altına toplanmaya başladı. Mesela okulla alakalı yazdığım şeyler var. Parayla alakalı, ödemeler ve almak istediğim şeylerle alakalı, sporla, sağlıkla alakalı, müzik gruplarıyla alakalı. Bir noktada şuna karar verdim. Dedim ki ben böyle dağınık yapmayayım bunu. 10 tane başlık bulayım. O 10 tane başlık benim hayatımdaki her şeyi kapsasın. Bunun güzel tarafı şu oldu. Bunu daha sonra daha düzenli yapmaya başladım. Yani hayatımdaki bütün konu başlıklarını bir arada görüp bunlara puanlar vermeye başladım. Bu şekilde yaptıkça hayatımda neyin iyi, neyin kötü gittiğini, iyi giden şeylerin kötü giden şeyleri de iyi tarafa doğru çektiğine ya da puanı düşük kötü giden şeylerin de iyi giden diğer başlıkları da aşağıya çekmeye başladığını fark ettim. Sonra bir gün, yani o günlerden yaklaşık 15-20 sene sonra şöyle bir şeyle karşılaştım. Bir arkadaşıma bu yöntemden bahsetmiştim. Tamamen benim kendi uydurma yöntemimdi. Bunları anlattım. Arkadaşım kendisine internetten bir şeyler sipariş etmiş. Böyle takvimler, ajandalar gibi daha çok böyle güzel temiz not defterleri ve şöyle bir şeyle karşılaştık. Bu planner'ı yazan adamın adı Brendon Burchard. Nasıl telaffuz ettiğine baktım. Brendon Burchard. Bu bir yüksek performans ajandası. Güne başlarken bizi motive edecek yazılar, günün sonunda günümüzü değerlendireceğimiz yazılar. Fakat biraz daha ilerledikçe şöyle bir şey buldum. Whole Life Assessment demiş. Yani bütün hayatımızı gözden geçirdiğimiz bir sayfa var. Ve şaka gibi 10 tane başlık var. Ve hepsine de 10 üzerinden puanlar verdirtmiş. Harika. Ve bunları o kadar güzel düzenlemiş ki benim daha gençken dandikçe yaptığım sistemin çok daha iyisini Yapmışlar. Daha sonra araştırdıktan sonra göstereceğim zaten. Başka kaynaklar da var. Yani bu adam da bu tarz bir sistemi geliştiren tek insan değil. Ama bu adamın yazdığı tanımlar her başlığı çok iyi açıklıyor. Bunları size Türkçe'ye çevirip aktaracağım. Benim kendi yaptığım yöntemde de buna çok benziyordu başlıklarım. Neredeyse aynıydı. Burada birazcık daha düzenlenmişler ve çok güzel tanımları var. Şimdi gelin bunların her birini teker teker inceleyelim. Ne olduklarını anlayalım. Şimdi bu başlıklara birlikte bakalım. Mind Map app'imizi açacağım. Orada zaten hazırladığım bir tablo var. Oradan teker teker inceleyelim ve size tanımların çevirilerini okuyacağım. Evet, hayatımızı kapsayan 10 başlık: Education, Sports and Physical Health, Self-Care, Mental Health, Social, Cultural, Financial, Spiritual, Relationship, Friends, Family, Projects and Gigs. Education'la başlayalım. Eğitim, yani öğrenme. Meraklıyım ve yeni şeyler öğrenebilmek için etrafımdaki dünyaya dikkat ediyorum. Sorular soruyorum. Kendim ve başkaları hakkında yeni şeyler keşfetmeye çalışıyorum. Başarılı olmak için gereken becerileri geliştirebilmem için kendime özel bir müfredat oluşturdum. Bilgiye erişeceğimiz kaynakları, yani bu müfredatı oluşturmaktan zaten önceden bahsetmiştim. Şimdi tablo üzerinde bir bakalım. Ne gibi şeyler bu education başlığına giriyor? Şunu biraz yukarı kaldırıp içinde ne varmış diye bakalım. Mesela müzik prodüksiyonu, piyano. Mesela piyano öğreniyoruz. Piyano dersleri, teknik egzersizler, buraya her şeyi ekleyebiliriz. Kişisel gelişim, mesela felsefe veya tarih okuyorsak hatta mesela o kaynakları buraya direkt ekleyebiliriz. Kitapları, YouTube kanallarını, podcastleri, audiobookları. Mesela müzik prodüksiyonunda neler yazmışım? Pro Tools'ta mix yapmayı öğreniyoruz diyelim. Buraya çeşitli kaynağımız olan linkleri böyle koyup doğrudan tıklayıp açabiliyoruz mesela. Eğitimle alakalı öğrenmek, öğrenmeyi öğrenmek, bununla alakalı bir bölüm yapmıştım. Birinci bölüm. İsterseniz onu bir tekrar izleyin. Bir sonraki başlığımız spor ve fiziksel sağlık. Kendimi en iyi şekilde hissedebilmek için düzenli olarak kendime bakıyorum. Genel fiziksel ve duygusal sağlığımın her gün kendimi enerjik ve güçlü hissetmemi sağlayacak şekilde hazır ve optimize olmasını istiyorum. Hayatın tadını çıkarmak, zorluklarla ve fırsatlarla başa çıkmak için gereken fiziksel canlılığa ve dayanıklılığa sahip olmak adına iyi beslenmeye, iyi uyumaya ve egzersiz yapmaya çalışıyorum. Bu tanım her şeyi zaten çok güzel özetliyor. Başka bir şey eklemeden önce örneklerimize bakalım mind map'imizden. Mesela spor ve fiziksel sağlığımıza dair şöyle başlıklarımız olsun. Mesela bisiklete biniyoruz. HIIT, yani High Intensity Interval Training workoutları yapıyoruz. Bu konuyu kesinlikle gelecekte ziyaret edeceğiz. Koşuyoruz.
Mesela yediklerimize dikkat ediyoruz. Nutrition ve yani besin değerleri ve kalori hesaplayan app'ler var. Mesela böyle tool'ları buraya ekleyebiliriz. Bizim için kolay erişim sağlayabilir böyle şeylere. Sağlıklı beslenmek için bizi motive edecek yemek tariflerini buraya ekleyebiliriz mesela. Genel olarak hayatımızdaki sağlık başlığı altındaki her şeyi burada inceleyebiliriz. Yani doktor randevularımız, diş hekimi randevularımız gibi gözümüzden kaçmamış olur. Antrenmanlarımızı nereden öğrendiğimizi, YouTube kanallarını, fiziksel sağlığımızla ilgili her şeyi bu başlık altında inceleyebiliriz. Bir sonrakine geçiyorum. O da kişisel bakım ve akıl sağlığımız. Olumlu bir bakış açısı ve tutum sergiliyorum. Hayatımda olumlu duygular ve ilişkiler yaşayabilmek için bir neşe ve huzur duygusu geliştiriyorum. Hayatta gerçekten deneyimlemek ve yaratmak istediğim enerji, odak ve duygulara dikkat ederek kendime iyi bakıyorum. Self-care ve mental health tam olarak kendimize iyi bakmakla alakalı. Yani geri kalan fiziksel her şeyin haricinde kendimize göstereceğimiz buradaki örneklerdeki gibi bu özlü kavramlara bir ara değinmek istiyorum ama mesela öz sevgi, self-love bunlardan bir tanesi. Huzur, mutluluk, mindfulness, positivity gibi bizim akıl sağlığımızı iyi bölgelerde tutacak konu başlıklarını burada inceliyoruz. Ayrıca yine kişisel bakım altında giyim, stil, saç kesimi gibi kozmetik bakımlar da yine kişisel bakım altında tutulabilir. Hayatınızı farklı bir şekilde organize de edebilirsiniz. Ben bunları buraya örnek olarak yazdım. Evet, bir sonrakine geçelim. Sosyal ve kültürel aktiviteler. Sosyal ve kültürel durumumuz. Hayatın tadını çıkarabilmek için özel deneyimler planlıyorum. Yani geziler, maceralar, gece gezileri, bağlantı kurma veya bağlantı kesme zamanı gibi. Hobilerim, ilgi alanlarım, iş dışı hedeflerim ve maceralarım da dahil olmak üzere hayatta sevdiğim şeylere yeterince zaman ayırıyorum. Evet, nasıl örnekler vermişim bir bakalım. Experiences demişiz, yani bu biraz önce bahsettiğim deneyimler. Sinemada film izlemek artık ne kadar yapıyoruz mesela? Konserlere gitmek, sosyal eventlere katılmak, komedi şovlarına gitmek. Genel olarak hayatımızda bu sosyal ve kültürel aktivitelere ne kadar yer veriyoruz? Belki daha fazla yer vermemiz lazım. Bunların planlamasını ve incelemesini bu başlık altında yapabiliriz mesela. Bir sonraki başlığımız finans, para. Paramı nasıl harcadığım konusunda sorumluluk sahibiyim. Geleceğim için para biriktiriyorum. Daha fazla kazanma yeteneğimi geliştirmek için gerekli becerileri öğreniyorum. Yaşam tarzımdan memnunum ve inşa edip kazandığım şeylerin tadını çıkarıyorum. Hemen bakıyoruz neler koymuşum. Tanımda da olduğu gibi harcamalarımızda sorumluluk sahibi olmak, biriktirmek, yatırım yapmak ve Gelecekte kendimize çeşitli finansal hedefler koymak, kazandığımız parayı nasıl değerlendirdiğimiz ve nasıl harcadığımızı bu konu başlığı altında değerlendirebiliriz. Tabii buraya borçlarımızı ve ödemelerimizi de ekleyebiliriz. Bir sonraki başlığımız spiritüel ama siz bunu kendinize göre değiştirebilirsiniz. İnançlarınız doğrultusunda başlığın adını değiştirebilirsiniz. Şu anla bağlantılı hissediyorum ve ruhumda canlılık hissediyorum. İnançlarım ve davranışlarımla uyumluyum. İnanç ve değerlerimi kararlarımda ve günlük eylemlerimde ön planda tutuyorum. Bu başlık tabii çok kişisel ama genel olarak şöyle konu başlıklarını değerlendirebiliriz. Amaç, inançlar, yaşadığımız şu an bu present moment, şükür ve minnet gibi duygular. Bütün bu konuları bu başlık altında yine değerlendirebiliriz. Nasıl gidiyoruz? Ne durumdayız? Ne kadar uyguluyoruz? Ne kadar uygulamıyoruz ve bunlar bizi nasıl etkiliyor gibisinden değerlendirebiliriz. Bir sonraki başlığımız ilişki. Yani romantik ilişkimiz, sevgilimiz, eşimiz olabilir. Tanımını paylaşayım. Sevgilimle sürekli derin, güven dolu, takdir dolu, duygusal ve sevgi dolu bir bağ hissediyorum. Partnerimin ihtiyaçlarına karşı sabırlı, saygılı ve ilgiliyim. Bekarsam alternatifim. Alternatifim de güzel bir çeviriymiş. Her günü kalbimle yaşıyor ve başkalarına şefkat ve sevgi gösteriyorum. Yine aşırı kişisel bir başlık. Nasıl bir aşk hayatınız varsa genel olarak partnerinizi, ilişkilerinizi, aşk hayatınızı ve beklentilerinizi burada inceleyebilirsiniz. Bir sonraki başlık arkadaşlar. Bu arada fark ettiyseniz bunları da aslında kendi içinde gruplayabiliriz. Yani 10 başlık olmak zorunda değil. Yani ailemiz, arkadaşlarımız, romantik ilişkimiz gibi bunları da bir grup içine de alabilirsiniz. Evet, arkadaşların tanımına bakalım. Yakın arkadaş çevrem hayatıma bağ, eğlence ve pozitif enerji katıyor. Pozitif insanları arıyorum ve tüm ilişkilerime pozitif enerji ve gerçek bir özgünlük katmak için elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Arkadaşlarımla yeterince zaman geçiriyorum. Yeni arkadaşlar kazanmak için çaba harcıyor muyuz gibi var olan arkadaşlarımızla olan ilişkilerimizi geliştirmek için neler yapıyoruz? Hayatımızda yeterince pozitif insan, pozitif arkadaşlar tutuyor muyuz? Yoksa toksik arkadaşlarımız var mı? Bizi aşağı geriye çeken arkadaşlarımız var mı? Bunları bir değerlendirebiliriz mesela. Bir sonraki aile. Ailemle birlikteyim. İletişim halinde olduğum aile üyeleriyle derin bir bağ, eğlence ve pozitif enerji yaratıyorum. Ailemi sevdiğim ve onlar için elimden gelenin en iyisini yaptığım ortada. Hatalarını affetmeye ve onlara karşı şefkatli olmaya çalışıyorum. Evet, aile başlığı altında da teker teker aile üyelerini değerlendirebiliriz. Onlarla alakalı notlarımız varsa ne zaman görüşeceğiz, neler konuşacağız, kimi ihmal ettik gibi her şeyi burada değerlendirebiliriz. Anneler günü, babalar günü, doğum günleri gibi her türlü şeyin takibini buradan yapabiliriz. Evet, müzik yapmaya yaklaşıyoruz. Az kaldı. Bütün başlıkları geride bıraktıktan sonra artık hayatımızdaki uğraşlarımızı, işlerimizi incelediğimiz bu başlığa giriyoruz. Projects and Gigs demişim. Yani buna mission ve work de diyebiliriz. Tanımını okuyorum. İşim ve dünyaya katkılarım beni berrak, enerjik ve tatmin olmuş hissettiriyor. İşimin veya günlük çabamın hayatıma gerçek bir değer kattığına ve en iyi çabalarımın ve katkılarımın gerçek bir yansıması olduğuna inanıyorum. Yaptığım işe gerçekten bağlı ve heyecanlıyım. Bir misyon, çağrı veya amaç gibi geliyor. Bu başlık altında da bu hayattaki kendimize görev bildiğimiz, hayatımızı devam ettirmek için çalışarak para kazandığımız her şeyi bu başlık altında inceleyebiliriz. Mesela gün içinde normal mesai saatlerinde çalıştığımız işler, hafta sonları yaptığımız ekstra işler, sezonluk çeşitli aldığımız işler olabilir. Müzik yaptığımızı varsayıyoruz. Müzik yapıyorsak ve müzik projelerimiz varsa artık sonunda oraya geldik. Müzik projelerimizi de burada değerlendiriyoruz. Yani burada kendi kişisel müzik projemiz olabilir ya da kendi müzik grubumuz olabilir. Sahnede eşlik ettiğimiz çeşitli projeler, artistler olabilir. Bunlarla alakalı her şeyi burada inceliyoruz. Evet, böyle bir tablo ile hayatımızdaki her şeyi tek bir bakışta aslında görebiliyoruz. Tabii ki herkes kendi tablosunu kendisi dizayn edecek. Hayatındaki her konu başlığını yazarsa o zaman gözden hiçbir şey kaçmaz. Benim yıllar içinde fark ettiğim şöyle bir kendi tecrübem oldu. Bu Brendon Burchard'ın yaptığı Whole Life Assessment'taki gibi ben de bunlara 10 üzerinden puanlar veriyordum. Hızlıca bir örnek vereyim. Mesela eğitim. Kendimi bayağı geliştiriyorum. Çeşitli yayınları takip ediyorum. Kendime eğitim konusunda 10 üzerinden 7 veriyorum. Spor ve fiziksel, bu ara hiç antrenman yapmıyorum. Çok tembelleştim. İnanılmaz da fast food yiyorum. Kilo aldım. Çok sağlıksız hissediyorum. Kendime 3 veriyorum gibi. Böyle böyle bütün başlıkları bir gezip kendimize çeşitli puanlar verebiliyoruz. Fark ettiğim kilit nokta ise şu. Bütün bu başlıklara hayatımız boyunca her daim çok yüksek puanlar veremiyoruz. Bazıları yükseliyor, bazıları alçalıyor. Aradan birkaç tanesi biraz fazla düşerse, yani mesela aile düştü, arkadaşlar düştü ve self-care düştü. O zaman kendimizi kötü hissetmeye başlıyoruz. Bu sefer diğerlerine zaten puanı yüksek olan Diğer başlıklara daha da çalışmak, onların puanlarını daha da yükseltmek bunları çok düzeltmiyor. Dolayısıyla bu incelemeyi yapıp puanı düşük olan konu başlıklarına öncelik vermek, bu tabii ki benim tecrübem, bizi daha iyi hissettiriyor. Bazı şeyler hayatımızda kötü gittiği zaman bir zincirleme, bir reaksiyon oluyor. Biri kötü gidince öbürünü de aşağı çekiyor. O ikisi kötü gidince üçüncüyü, üçü kötü gidince dördüncüyü aşağı çekmeye başlıyor. Bizi neyin aşağı çektiğini bu tabloya bakarak çok daha kolay bir şekilde görebiliriz. Sürekli ve devamlı olarak hep aynı başlıktan düşük puanlar alıyorsak belki bir süre sonra deriz ki evet, benim bu konuya sanırım öncelik vermem lazım. Belki bunu çözersem hayatımdaki diğer sıkıntılar da farklı hissettirecek veya yavaş yavaş her şey gelişmeye başlayacak. Dediğim gibi ben kimseye bir hayat tavsiyesi vermeye çalışmıyorum. Ben sadece bir yöntemi tanıtıp size farklı bir bakış açısı kazandırmaya çalışıyorum. Ben çok faydasını gördüm. Birçok arkadaşım çok faydasını gördü. Sadece bu başlıkları göz önünde bulundurmak bile bize farklı bir perspektif sunuyor bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yazarsanız çok sevinirim. Belki eklemek isteyeceğiniz bir şeyler vardır ve benim bu uzun ve sıkıcı videomdan sıkılan bir insan o yorumu görüp tıklayıp çok daha güzel bir bilgiye ulaşabilir sizin sayenizde. O yüzden hadi hep beraber birbirimizi geliştirelim. Teşekkür ederim.